Mustafa Kemal Paşa'da Mermer Organize Sanayi Bölgesi içinde yer almak istemeyen işletmelerin verdiği zarar her geçen gün büyüyor. Tehlikenin artması üzerine bölgeye giden İstanbul Teknik Üniversitesi Mezunları Derneği üyeleri bir an önce önlem alınmadığı takdirde bölgenin büyük zarar göreceğini açıkladılar.
Mustafa Kemal Paşa civarında incelemelerde bulunan Bursa'daki İstanbul Teknik Üniversitesi Mezunları Derneği'nin üyeleriyle Mermer Organize Sanayi Bölgesi 2. Başkanı Ali Yılmaz, fabrikalarını organize sanayi bölgesi dışında yapılan işletmelere seslendiler.
Derelerimizin, dolayısıyla denizlerimizin ve çevremizin kirlenmesine aldırış etmeden faaliyetlerini sürdüren mermer fabrika ve atölyelerinin mermer organize sanayi bölgesi çatısı altına girerek çevreye verdikleri zararın en az seviyeye indirilmesi zorunluluktur.
Mermer Organize Sanayi Bölgesi 2. Başkanı Ali Yılmaz da plan alanı dışında sanayi yapılaşmasının Karacabey'i sulayacak su şebekesine ve tarım topraklarına zarar vereceğini belirtti.
Tarım erazisi içerisinde fabrikaların kurulması halkımız tarafından da tepki görmektedir. Sakıncalıdır. Çok az bir tarım parçasında yok etmeye yönelik bu gibi çalışmaların mutlaka durdurulmasını istiyoruz ve arzu ediyoruz.
İTÜ DER Başkanı Gürkan Kanbir de Bayındırlık İl Müdürlüğü'nü bu konuda sorumluluğa çağırırken yatırım yapacak sanayicileri de uyardı.
İsteyen istediği yere fabrika kuramayacağını artık anlamak zorundadır. İmar planı ve planlı yapılaşmayı Bursa'ya yatırım yapan ve yapmak isteyenler iyice kavramak durumundadırlar.
Grup daha sonra sanayi bölgesi dışında işletilecek bir mermer fabrikasının inşaatını gezerek incelemelerde bulundu.
Bugün de Mustafa Kemal Paşa'daki tartışmalı mermer atölyesindeydi.
Mezunları Derneği çevresel faaliyetlerini sürdürüyor. İTÜ DER yönetimi bugün de Mustafa Kemal Paşa'nın Güllüce Köyü yerleşim alanı içerisinde inşaatı süren mermer işleme atölyesinde incelemelerde bulundu.
Mustafa Kemal Paşa ilçesine bağlı Güllüce Köyü yerleşim alanında inşaatı süren mermer teşhir salonunun mermer fabrikası olacağı iddia ediliyor.
Mermer sanayicisinin gelip köy yerleşim alanı içerisinde inşaat ruhsatını alıp fabrika yeri tesis edip kurmaya başlamasından dolayı bütün rahatsızlıklarımızı dile getirdik.
Mermer Organize Sanayi Bölgesi 2. Başkanı Ali Yılmaz, Bayındırlık İl Müdürlüğü'nden teşhir salonu ruhsatı alınmasına rağmen inşaatın mermer işletmesi atölyesi görünümünde olduğunu belirtti.
Sanayiciye kesinlikle karşı değil. Sanayici bizim bir karış kalan tarım arazimizi talan etmeyecek. Ama bizim dediğimiz yerde fabrika kuracak.
İTÜ Mezunları Derneği Başkanı Gürkan Kanbir, İTÜ DER yönetimi olarak 2020 planına aykırı olan bu yapılaşmanın engellenmesini istedi.
Mermer Organize Sanayi Bölgesi organizasyonuna girmek istemeyen yatırımcıların da çıktığını görüyoruz. Bunlardan bazıları Mustafa Kemal Paşa'nın Güllüce Köyü'nün köy yerleşim sahası içerisinde mermer fabrikası kurma çabası içerisine girmiş bulunmaktadırlar.
İstanbul Teknik Üniversitesi yönetimi olarak yanlış ve 2020 planına aykırı bu yapılaşmaların engellenmesini Bursa Valimiz Sayın Orhan Taşanlar'dan talep ediyoruz.
Tarım alanı ve köy yerleşim alanı içerisinde kurulan, çevreyi kirleten bu fabrikaların kapatılması gerektiğini savunan Gürkan Kanbir, İTÜDER'in bu tür çalışmalara tepkilerini sürdüreceğini söyledi.
Değişik adlar altında yapı ruhsatı alarak plana aykırı yapılaşmaya gidenlere bizler göz açtırmayacağız.